Şöyle bir hangi üniversiteydi?
Ee, Hacettepe Üniversitesi mezunuyum.
Bölüm?
doksan dört yılı.
Tarih. Ha.
Evet, doksan dört yılı.
E, genç gösteriyorsun maşallah. Ee, tabii e, Türkmenistan e, bölgenin çok önemli bir e, ülkesi. E, hem bulunduğu jeopolitik konumuyla hem e, zengin e, yeraltı, yerüstü kaynaklarıyla, ama bunun da ötesinde bizim için e, aynı milletin mensupları olmak e, her şeyin üstünde. Tabii özellikle son e, dönemlerde e, bağımsızlığını kazandıktan sonraki süreçte Türkmenistan'la e, Türkiye arasında ilişkiler de her geçen gün daha da e, olumluya doğru, iyiye doğru, güzele doğru e, büyük bir ivme kazanıyor. E, bunda da e, merhum Türkmenbaşı'ndan sonra, ki onu da rahmetle anıyorum, daha sonra Berdimuhamedov Devlet Başkanımız döneminde de, bu dönemde de bu ilişkiler e, gittikçe e, büyük bir e, yükseklik kazandı. Büyük Birlik Partisi olarak bundan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bunu da yakından şahidiz. Onun için e, bu iki ülke ilişkilerine e, vermiş olduğunuz e, kıymetten dolayı da, önemden dolayı da, bunların gelişmesi noktasındaki çabanızdan dolayı da e, sizlere de teşekkür ediyorum. Yani Sayın Büyükelçimiz olarak sizlere ve diğer sizlerle birlikte burada çalışan arkadaşlarımıza da e, teşekkür ediyorum. E, zaten biz e, Büyük Birlik Partisi olarak kurulduğumuz e, günden bu yana bizim e, en önemli hedeflerimizden bir tanesi de tabii Türk milletinin güvenliği, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığı, e, milletin istiklali ve istikbalinin yanında e, öncelikle e, Türk e, Cumhuriyetlerinin e, özellikle bağımsızlıklarına kavuştuktan sonra o e, bölgelerin gelişmesi, e, oradaki soydaşlarımızın, kardeşlerimizin e, güvenliği, özgürlüğü, refahı, buradakileri ne kadar önemsiyorsak oradakileri de Türkmenistan'ı da o kadar önemsiyoruz. E, ortak acılarımız ortak, sevincimiz ortak. E, bugün Doğu Türkistan'da bir işgal zulüm var. Biz buna nasıl üzülüyorsak e, sizler de buna bu derece üzülüyorsunuz. E, Türk devletlerinin bağımsızlığını kazanmasına biz ne kadar sevinmişsek siz daha çok sevinmişsiniz, mutlu olmuşsunuz. Dolayısıyla sevincimiz bir, tasamız bir. E, onun için e, İnşallah bu ilişkilerimiz daha da güçlenerek e, devam edecektir. E, burada bir kere daha hem Sayın Cumhurbaşkanımızın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hem e, Türkmenistan Devlet Başkanımızın e, büyük katkıları var. E, ben e, onlara da bu vesile e, teşekkür ediyorum. E, biz de Büyük Birlik Partisi olarak hem şahsım Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı olarak e, hem de e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir milletvekili olarak e, bütün e, camiamız adına da e, Türkmenistan'ın e, sonuna kadar yanında olduğumuzu, e, Türkmenistan Devlet Başkanı başta olmak üzere bütün Türkmen halkına e, sizlerin aracılığıyla saygılarımızı, hürmetlerimizi e, ve muhabbetlerimizi sunduğumuzu bir kere daha ifade etmek istiyorum. Büyük Birlik Partisi e, Türk milletinin e, bütünüyle, sadece Türkiye'de yaşayanların değil, bunun içine Türkmenistan'da yaşayanlar da dahil, Azerbaycan'da yaşayanlar da dahil, e, Özbekistan'da, Kırgızistan'da, Tacikistan'da, Doğu Türkistan'da, yani e, bütün Türk milletinin e, hizmetkarı olduğumuzu, davamızın da, siyasetimizin de temel e, ilkelerinden, ana öğelerinden bir tanesinin de bu olduğunu ifade etmek istiyorum. E, tekrar e, ziyaretiniz için e, teşekkür ediyorum.
Büyükelçisi olarak Türkiye'de bulunmak ve Türkiye'de ülkemizi temsil etmek benim için gerçekten çok güzel ilişkilerimiz var her alanda. Türkmenistan bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsızlığını ilan, yani kendi yerini almasında ve onların aktif üyesi olarak faaliyette bulunmasında niyetinde sürekli olarak hem Türkmenistan'ın ve Türkiye'nin kültür günleri düzenleniyor. Bu faaliyetler halklarımızın birbirini daha yakından tanımasına yardım.
Şair, e, şiirlerini de takip ediyoruz. E, bir kere daha bütün Türkmen milletine saygılarımızı, hürmetlerimizi, muhabbetlerimizi sunuyoruz.
Öğrenciler derken elli altmış kişi buluyor yani.
Evet.
Birçok kitap ortak kültürümüzün değerlerini yansıtıyor.
Şöyle.
Onun için İpek yolunda vefa da var, sefa da.
Hmm.
Türkmen Ahalteke atı.
Evet. Doğru, doğru.
Şey, şimdi şey.
Ve atı. Onların ikisi bir herhalde zaten. Teşekkür ediyoruz.